Merhaba Manolya.
Merhaba hocam.
Nasılsın bugün?
Ben iyiyim hocam. Siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Burada bak sana seninle birlikte biz bir etkinlik yapacağız. Etkinliğin ne olduğunu merak ediyor musun?
Çok.
Bak burada bir hikayemiz var. Burada da hikayeyi okuduktan sonra cevaplamamız gereken sorular var. Seninle birlikte bu hikayeyi okuyacağız. Ondan sonra buradaki soruları cevaplayacağız. Tamam?
Tamam.
Önce ben okuyayım istersen. İster misin benim okumamı?
Evet hocam.
Tamam. Yalnız Adam ve Kırlangıç. Karlı bir kış günüydü. Küçük kırlangıç yağan kardan dolayı çok üşümüştü. Ormandaki ağaçların arasında sıcak bir yer arıyordu. Uzaklarda bir ev gördü. O tarafa doğru uçtu. Pencerenin önüne geldi. İçeride yalnız bir adamın oturduğunu gördü. Hemen gagasıyla camı tıklattı. Adam sesi duyup pencereye koştu. "Zavallı kırlangıç üşümüş olmalı," dedi. Pencereyi açıp onu içeri aldı. Kırlangıç bu duruma çok sevindi. Az çok anladın değil mi ben okuyunca hikayeyi?
Evet.
Şimdi bir de sen oku, hikayeyi tam anlayalım.
Yalnız Adam ve Kırlangıç.
Hı.
Karlı bir kış günüydü. Küçük kırlangıç yağan kardan dolayı çok üşümüştü. Ormandaki ağaçların arasında sıcak bir yer arıyordu. Uzaklarda bir ev gördü. O tarafa doğru uçtu. Pencerenin önüne geldi. İçeride yalnız bir adamın oturduğunu gördü. Hemen gagasıyla camı tıklattı. Adam sesi duyup pencereye koştu. Zavallı kırlangıç üşümüş olmalı dedi. Pencereyi açıp onu içeri aldı. Kırlangıç bu duruma çok sevindi.
Aferin sana Manolya. Şimdi hikayemizi okuduk. Şimdi de hikayeyle ilgili sorularımızı cevaplayalım. Tamam? İster misin cevaplamak?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi ilk sorumuz hikayenin ana karakterleri demiş. Sence hikayenin ana karakterleri bu hikayede hangileri, kim?
Bence hocam kırlangıç ve yalnız adam.
Yazmak ister misin?
Evet.
Evet, buyurun. Ne demiştik? Kırlangıç ve yalnız adam.
Yalnız adam.
Evet, yazdık. Aferin. Şimdi hikayede geçen olay nedir?
Hikayede geçen olay bana göre kırlangıçın üşüyüp yalnız adamın onu evine alması.
Evet, bunu da yazalım.
Aferin. Şimdi burada hikayemizin adını sormuş. Aslında biz ilk önce burayı yapmamız gerekiyordu ama biz bir yanlışlık yaptık. Buradan başladık. Olsun. Şimdi hikayenin adı neydi?
Zaten Yalnız Adam ve Kendisi de yazmış.
Kırlangıç. Tamam. Evet. Yalnız Adam ve Kırlangıç. Peki Manolya, hikayenin geçtiği yer neresi?
Ormandaki ağaçların arası.
Orman. Kısacası Orman da diyebiliriz.
Yani.
Aferin. Hikayenin zamanı demiş. Mesela bu hikayemizde belli bir zaman var. O zamanı bulabilir misin? Yani ne zaman geçmiş bu hikaye?
Sanırım karlı bir kış günü.
Evet, aferin. Evet. Aferin Manolya. Önce biz ne yaptık? Hikayemizi okuduk. Sonra hikayeyle ilgili sorulan soruları cevapladık.
Evet hocam.
Teşekkür ederim.